Alo, iyi günler, merhaba. Ee, ben Beni Meşhur Yap Ajansı aramıştım. Evet, ben oyuncu olmak istiyorum da yani dizilerde falan oynamak istiyorum. Ben o yüzden şey etmiştim. Hayır, daha önce hiçbir tecrübem yok. Hayır, eğitim de almadım. Ama ayıptır söylemesi, yani böyle şeyler söylenmez ama ben arkadaş arası acayip iyi şaka yapıyorum, taklitler falan. Bana kopuyorlar yani. <laughs> Tamam o zaman ben dediğiniz gibi yapıyorum. Hemen internetten başvuru formunu doldurup size yolluyorum. Sizden haber bekliyorum. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. <laughs> Meşhur olacağım. Merhabalar. Ee, hiç öyle evde televizyon falan izliyorum. Oturuyorum. Beni Meşhur Yap Ajansı mı? Evet. Ben geçen hafta size başvuru... Oyuncu olarak seçildim mi? <laughs> Tam aradığınız oyuncuyum. Aa, çok iyiymiş. Ne yapacağız şimdi? Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Kayıt parası, kayıt belgesi, fotoğraf çekimi, dosya masrafı, e, dizi öncesi oyunculuk eğitimi toplam otuz yedi bin beş yüz lira. Tamam. E, ben hemen gönderdiğiniz I B A N'ı yolluyorum parayı. E, şeyi soracaktım. Sonrasında kesin meşhur oluyorum değil mi? Dizide oynuyorum yani kesin. Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok mutlu oldum. Görüşmek üzere. Çok öpüyorum. otuz yedi bin beş yüz lira da az para değil. Aman canım ne olacak? Nasıl olsa dizide oynayacağım. Çok rahat öderim parayı. Meşhur olacağım. <laughs>